İşgalin ortağı olan Türkiye.
İçerinin taleplerini dışarıya yansıtan değil, dışarının isteklerini içeriye hazmettirmeyi misyon edinmiş bir hükümetin başbakanı, iktidar olduklarının 3. günü Avrupa Birliği'ni, bir hafta sonra Amerika Birleşik Devletleri'ni ziyaret etti. Randevularını en az bir yıl öncesinden veren ABD Başkanı Bush, henüz başbakan koltuğuna bile oturmayan AKP Genel Başkanı sıfatı taşıyan Erdoğan'ı büyük bir alâ-i vala ile kabul etti. Konu ABD'nin Irak'ı işgali ve Türkiye'nin topraklarını Amerikan askerlerine açmasıydı. Erdoğan sorunsuz ve sınırsız bir şekilde evet dedi ve ünlü Yahudi think tank kuruluşu CSIS'te şunları söyledi.
Ben çoğunluğun Müslüman olduğu bir ülkenin en çok oyu alan partisinin lideri olarak seçimlerden sonra ilk kez Avrupa Birliği ülkelerini ziyaret ettim. Bunun özel bir anlamı var.
Aynı HSIS'te Tayyip Erdoğan şunları da ifade etti.
Çocuklarımı burada, Amerika'da okutuyor olmam bu medeniyete olan inancımı göstermektedir.
Bu medeniyet temelli iman tazeleme nikahını 6 ay kadar sonra bu kez Cesaret Nişanı ödülü izledi. İstanbul'un terörle vurulduğu Kasım ayında Hahambaşı'nı Havra'da ziyaret eden ilk başbakan sıfatı taşıyan Tayyip Erdoğan'a Yahudi kuruluşları Washington'da şövalye cübbesi giydirdiler. Verilen sözler ve kovboy Kasımpaşalı omuz omuza pozları Türkiye'yi işgalin kapısına getirdi. ABD 14 liman, 5 havaalanı ve 65 bin Johnny'yi Türkiye'ye yerleştirmek üzere Ankara'nın kapısına dayandı. Türkiye'nin sonu Süleymaniye çuvalına bağlanan tezkereli günleri başlamıştı. İskenderun'dan Habur'a kadar Türkiye'nin 70 bin kilometrelik coğrafyası Amerikan askerlerine devredildi. İskenderun'a ve Mersin limanlarına Irak'ı vuracak silahların taşındığı yüzlerce gemi yanaştı. İşgal gibi görüntülerle Anadolu'ya indirilen silahlar tezkereli ya da tezkeresiz, gizli ya da açık Türk topraklarından Irak'a sevk edildi. İncirlik'ten kalkan uçaklar tam 120 bin sörtü yaptılar Irak'a. NATO'ya ait üsler Amerikalılara tezkeresiz açıldı. Türkiye'den kalkan uçaklardan atılan bombalar ve hükümetin suç ortaklığında Iraklı çocuklar öldürüldü. İslam medeniyetinin kalpgahı olan Bağdat'ta İmam-ı Azam Türbesi ve tüm bu tarih taşıyan kutsallarımız yerle bir edildi. Iraklı anneler hem de Samarra'da 1000 yıllık Türk şehrinde kirletildi. Iraklılara işkencenin her türlüsü reva görüldü. Tüm bunlar Irak'ın işgali ve Amerika'nın güney komşuluğu, AKP iktidarı ve Türkiye'nin savaş ortaklığında gerçekleştirildi.
Tezkerenin meclise sevk edildiği Bakanlar Kurulu toplantısında Kemal Unakıtan tezkereyi şu sözlerle savunacaktı.
Tezkereyi çıkarmak bizim misyonumuzdur.
Abdullah Gül, işgale yapılan ortaklığı onlarca kameranın önünde şu sözlerle itiraf edecekti.
Biz Amerika, İsrail ve İngiltere'den oluşan savaş ittifakının parçasıyız.
Dışişleri Bakanı bu açıklamaları 1 Nisan'da bizzat ABD Dışişleri Bakanı Colin Powell'a deklare ediyordu. TAYYİP Erdoğan ise aynı günlerde Washington Post'ta IRAK Savaşı'nın en kritik anında şu mektubu yazıyor. Kahraman Amerikan askerlerinin evlerine sağ salim dönmeleri için dua ediyor. O gün bu dualarla, fiili yardımlarla ve suç ortaklığıyla gerçekleşen Irak'ın işgali, bugün yüz binlere ulaşan masum Iraklı'nın ölümü ve mide kaldırmaz işkence görüntüleriyle devam ediyor. Üstelik gösterilen bu cömertliğe rağmen kurtaramadığımız çuval ayıbıyla devam ediyor.